Fatih Karataş. Kağıtçılık işi yapıyorum. İlkokul 3'e gidiyorum.
Fatih, ne olmak istiyorsun?
Pilot olmak istiyorum çünkü hiç uçağa binmedim.
En sevdiğin yemek ne?
En sevdiğim yemek hamburger. Bu iş çok zor.
Fatih, bu dolduğu zaman nasıl indiriyorsun?
Ben bunu şuraya koyuyorum. Üste çıkıyorum, indiriyorum.
Zor oluyor mu peki indirmek?
Evet. Gece bunu taşırken karanlık olunca korkuyorum.